Gördün mü? Yok. Gördün mü?
Selamun Aleyküm.
Aleykümselam.
Hacı abimiz Seyfettin Kırmızıgül Pelteki eşrafından, aynı zamanda bir de şehit atası, şehit babası malikanesinde kendilerini ziyarete geldik. 31 Temmuz 2018 günü refakatımızda eniştemiz İzzet Turu da var. Hacı abiden Allah razı olsun, bizleri kabul ettiler hane-i şeriflerine. Şimdi kendilerine sormak istiyoruz. Bu köyü ne zamandan beri bilirsin? Köyün kuruluşu hakkında, eski geleneklerle ilgili nasıl ekim biçilirdi, nasıl düğün yapılırdı, bayramlarda ne yapılırdı? Ayrıca bu vatan, bu bayrak için <clears throat> canını feda eden şehidimizle ilgili evet malumat alacağız inşallah. Hacı abi buyurasın.
Şimdi bu köyün kuruluşunu ben şu şekilde biliyorum. Ben şimdi 80 yaşındayım. Evet, 80 yaşındayım. 15'in 10'unu çocukluğa çıkar. 70 yaşındayım. 10'unu çocukluğa çıkarsam ben 70 yaşındayım. 70.
70 yaşındasın. 10 yaşındayken 70 yaşında da konuşmuşsun, 140 senelik tarihi anlatabileceksin o zaman.
Evet.
Ha, onu diyorum.
Evet, tabii, he, tabii, öyle, he, tabii.
Ha, ha.
Ondan sonra zaten biri soruyor, diyor ki sen kaç yaşındasın? Dedim, ben 200 yaşındayım. Diyor 200 yaşında.
Aynen.
Dedim, ben 100 yaşındaki adamı gördüm. Ha, 80'de ben yaşındayım. İşte 100 yaşındayım.
Bak abin Celal abi, Celal hocamız rahmetli baban dedesinin anlattıklarını da anlatabildi bir kısmını.
Öyle tabii, o tabii
Evet. 200 yıla ta vardı gitti.
tabii o daha büyükler benden, ben küçüğüm.
Evet. Evet.
Ondan sonra bizim mesele o vakit anneannemiz şeyleydi yani. Şimdi bir büyükün yanında ne doğru dürüst oturabilirdik, ne bir su içebilirdik. O köy odası vardı, giderdik köy kapının ağzında otururduk ki gözlerdik bir büyük bir şey söyleye yahut bir su isteye yahut bir başka bir ihtiyacı.
Öyle o denli saygı vardı yani.
Tabii ama şimdi öyle bir şey yok.
Evet. Okur yazar durumu nedir acaba o tarihlerde? Köyümüzde okul var mıydı? Yoktu.
Yok, okul yoktu köyümüzde.
Eski yazı okulu.
Eski yazı okurdu. He, hocamız.
Niye mektep açmadılar mı?
Mektep buraya şimdi geldi, hükümet geldi buraya mektep yapacak. O vakit okul diye bir şey yoktu, mektep derlerdi.
Evet. Anladım, onun için dedik evet.
He, okul yapacaklar. Bizim köyün işte büyükleri kabullanmadı. Biz bu gavur yazısını tabii ya ne doğru yapması?
Doğru yapmadılar değil mi onu? Ha, bravo.
He, biz bu gavur yazısını kabul etmezdik. Bizim hocalarımız var. Biz eski yazı okuyacağız. Ondan sonra buradan tuttular Poyraz köyüne verdiler. Poyraz köyüne verdiler ve bizim köyün adamlarını da götürdüler. Orada bedava hükümet çalıştırdı.
Yani biz istemedik.
Öyle değil mi?
Evet evet öyle. Yani.
Siz kalktınız Hacı abi, ne işle uğraştı? Baban rahmetli çiftçilik yapardı.
He, reçberlik yapıyordu.
Ekerdiniz, biçerdiniz, ne ekerdiniz, ne biçerdiniz?
Evet, hiç tane işte vakit motor falan yoktu.
Buğday, arpa, mercimek,
He, tabii buğday, arpa, mercimek, curban terik, curban, fit, ondan sonra mısır, her şey de ekilirdi.
fik, çurban, he. Şeye kadar ekler, pamuğa kadar.
Tabii pamuk, karpuz, bostan.
Onları nasıl değerlendirdiniz, o ektiklerini satar mıydınız, ne yapardın?
Evet, şimdi babamdan ben küçüktüm, giderdim işte böyle arabadan götürdük. O vakit gani arabası vardı.
Kağnı he.
Ha, gani arabası.
Tekerleri ağaç değil mi?
Ha, tabii, evet.
Dingilsiz.
Ha, araba, gani arabası derlerdi ona.
Yani sen biliyorsun kağnı arabası.
Ben kendimden gitmişim, bilmiş gitmişim babamdan. He.
He.
Babam rahmetli Esef.
Çift öküz mü takılırdı?
He, iki tane vardı.
Hı.
Buradan yükledik işte akşamdan burada he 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 doğru şeye gittik. Bu Gedük'te hemen erkendi diye biraz orada yattık. Sabah namazını kıldı var babam gel. Ben orada oturdum arabanın yanında. Ben küçüğüm yani böyle 7-8 yaşlarındayım.
Hı. Evet.
Ondan sonra gittik. Bit meydanı deyik bizim.
He. He.
Orada karpuz satarlardı.
Karpuz satmaya gidiyor.
He, karpuz, buğday hep orada satırlardı.
Ha.
Ondan sonra gittik oraya. Orada ondan sonra sabah olduk. Çuvalların ağzını açtık. Böyle bir çuvalda da böyle uzun karpuzlar böyle uzundu. Babam bir ona hatun baldırı derlerdi.
Evet, evet.
Ondan sonra bir adam geldi. Dedi ki efendi dedi yine sen karpuz mu getirdin? Ondan evvel babam gitmiş, satmış, almış.
Hı. Evet.
Lezzetini görmüş.
Öyle ya.
He, ondan sonra demiş, dedi he. Bey dedi yalnız o çuval al dedi. Dedi niye ki o birileri senin değil mi? Dedi benim ama dedi o hatun baldırı deyince herif başladı gülmeye.
<laughs>
Nasıl gülüyor, nasıl gülüyor? Duru duru diyor ki efendi dedi deme bu hatun baldırı mı diye. <laughs> Babam saf.
Tabii.
Eski adam yani hiç kötüye yormaya bir niyeti mümkün değil.
Tabii, tabii. Yok, yok, mümkün değil. Mümkün değil.
Ondan sonra diyor ki efendi o hatun baldırı biz ile değil diye.
He.
He. Ondan sonra orada
Satar öyle iyi aşağısı temin ederdiniz. Ne alınırdı kışlık mesela?
evet evet.
Yağ, tuz.
Harmandan harmana ne alırsa harmandan harmana alırız.
He.
Buğday götürük, karpuz götürük, pamuk götürük, saat.
Giyim eşyası ne vardı giyimi?
He, giyim eşyası her şey işte bir çift ayakkabı harmanda alırdık.
Hı.
Dersi harmana kadar gidecek o. Yamya yamya yüzünü anamalı kayboluyordu.
Hı. Poçikli ayakkabı mı onlar?
He, poçikli ayakkabı he.
O peki çırık mırık çevirirlerdi. Onlardan ne yap?
Ona ya o rahmetli anam ne çekti ondan rahmetli sabahtan kalkıp yan böyle dimdik çile vardı.
Nasıl? Nenem de ben nasıl? He.
Dimdik çile vardı, o çilenin önünde yağdı. Sabaha kadar çırığa girdi.
Niye daha aydınlıklı bir şey yok muydu?
Yok yok bir şey yok. Sonunda ne o lambalar çıktı. Böyle camdan tepesine takıldı.
O sonra mı çıktı onlar?
O sonra çıktı, ben onları sonra gördüm.
O kürsü zamanı, kürsüyü falan biliyorsun.
O kürsü ne demek? Kürsüye geldik, doludik, yatırdık. Ondan sonra o kürsünün uykusu da çok hoş.
Öyle mi? He.
<laughs> Hele
<laughs> O pamuktan ne örerlerdi?
pamuktan şimdi iplik yaparlardı.
Hı.
O iplikleri tekrar biz de şey derdik ona, Nedir ya?
İyi mi? İyi, iyi.
Yok, değil, böyle bir kirvan.
Bir serpene mi? Kirvan?
He, kirvan derdik, o kirvana.
Ha. Ha, onu bak yeni söylüyoruz.
He, kirvan.
Kirvan. Bir ağaçtan bir şey oraya mı sarıyor?
He, evet, he, kirvandan şey derdik.
Ha.
Ondan sonra çıkardı her çeşit he, o kirvan.
Ona kirvan mı derlerdi?
Onda her çeşidi onu egirirdi. Onu böyle vurduğu zaman böyle çatallı yere değdiği zaman böyle o şeyi ipi büküydü böyle.
Ha.
Büküydü, ondan sonra getirirdi.
Yani çırık vazifemi su mu görüyordu?
Evet işte o çuval, muval, palaz ne şeyden ondan yapıldı.
Bir de böyle demir şey, dişli taraklar varmış.
Evet, evet.
Onlardan da unu mu şey, yünü mü şey yaparlardı?
Onları Yunus tarilerdi.
He.
Yunus tarilerdi ki o vakit böyle şey yoktu.
Evet. Hacı abi yeni aklıma hiç şey yapmadım. Köyümüze değirmen var mıydı? Eski.
Yok, bizim köyde değirmen yoktu.
Bir değirmenini falan diye bir yer var mı?
Varmış.
He.
Varmış. Bizim o Sulubağ var ya.
Taşlığın oraya.
Ha, orada değirmen yeri vardı orada.
De, ama kime ait nedir görmediniz değil mi?
Ama değirmeni görmedim. He, kime ait olduğunu görmedim.
He.
Babam bilirdi kime ait olduğunu.
Öyle mi?
Ama unuttum kimin şeyi. Bu zannedersem Katigil'in Mehmet varmış, bu Ahmet'in şeyi, dedesi.
Babası. He.
Adam şeyi kardeşi.
Oraya o kadar su nereden geliyormuş ki değirmen dönmüş orada?
Ya bu evveli bizim köyün etrafı dört çayın orta yerinde.
Ya oradan bir değirmenin su mu gelirmiş İnce Dere'den falan?
Tabii tabii.
He.
Değirmenin su geliyor.
Şimdi bir damla su yok.
Yok şimdi su yok.
He.
Şimdi hiç su yok. Ha şimdi bak benim bu ağaçlarıma bak hele. Hep kurudular bak meyveleri.
Ha buraya mevki olarak ne diyorlar acaba şuraya? Şimdi bulunduğun yere aşağı Paraltım diyorlar buraya. He.
Burası işte ne öyle çeşmenin önü değiller. Burada çeşme vardı. Su akıyordu burada.
Ya aşağı şey Hacı Efendi çeşit.
Ha, yok onu siz görmediniz o çeşmeyi.
He. He.
O işte rahmetlik dedem seferberliğe gitmiş.
Evet.
Babam da 10 yaşındamış.
Hmm.
Babam 10 yaşındamış. Ben bir kardeşi varmış benim emim Abdülkadir.
Celil mi? Abdülkadir.
Mehmet Celal dedemin ismi.
He. He.
Abdülkadir isminde bir şey.
Hı.
Nenem de rahmetli hasta yatalak. Dedem de şehit olmuş gelmemiş. O çocuk da hastelemiş.
He.
Anası da hastelemiş. Babam işte biraz büyükmüş. 3-4 yaş büyükmüş kardeşinden. İşte gelmiş bu çeşme, burada çeşme böyle heküke vardı böyle taştan şey yapmışlardı.
Evet.
Ondan sonra orada su içilerdi taş, kurtik böyle işte.
Odan su geliyordu he.
He, oradan su gelirdi, su içilerdi. İşte şeyin altını kirletmiş amcam. Babam da gitmiş ki yıkıya, o kürüne düşürmüş, çıkaramamış, orada ölmüş.
Suyun içinde.
Suyun içinde, suyun içinde ölmüş.
La havle ve la kuvvete.
Babam her gün söyledi, ağlıydı. Biz de ondan beraber ağladık. Dedi.
Evet.
Bazen ben söyledim ya dedim, baba bir emim olsaydı falan dedi. Babam başına ona dedi, oğlum işte al mesele böyle oldu dedi.
He.
Ya ne çekilermiş, evet, neler çekilermiş.
Nelerden tabii vatan bize kaça mal olmuş ya bu vatan bize.
Ne diyorsun sen, ne diyorsun sen bu köyde?
Tabii. Evet. Vurup tozutuyoruz şimdi öyle biz ya.
Ya, işte burada bu kıtlık varmış, çok fena kıtlık varmış ama fakat işte rahmetli babamın emsinin satasıyla Hafız Büyük Hafız'ın biz yokluk hiç görmemiş.
Yani biraz o sıkıntıyı daha az atlatmışsın.
O sıkıntıya çok girmemişiz. Daha az atlamışız. Rahmetli babam değil ki o dedi bu çeşmenin önündeki bahçelere giderlerdi. Sabahtan erkenden o tatlı otları bilirlerdi, tanırlardı, onlar getirirlerdi.
Ve la havle ve la kuvvete.
Bir haşilerdi. Hemen söyledi hemen hadi.
Bak hele.
Top top öyle yapırlardı, onu ekmek olarak yiyorlardı dedi.
Allah Allah.
Hatta ben bir gün benim ben ona çok şey yaptım, kavuştum da o yokluğa. Yokluğum daha yokluk kalkmış ama hakikaten şeyi var geride.
Evet. Evet, eseri var.
Ben böyle bu kadar anlamı ekmek yapıyor rahmetlik. Ekmek aldım, böyle yedim. Yedim aşağı yedim. Baktım herkes ekmeğe bakıyor.
Allah Allah.
Herkes ekmeğe bakıyor. Ben ama çıktım yukarı. Babam da yukarıda dedim, baba ben ekmek yiyeyim, herkes ekmek. Oğlum niye ekmeğe bakıyorsa veredin onlara birer ağız veredin. Ben de öyle mi istemediler diyeyim. Bak bilmiyorum ben. İstemediler diyeyim ondan sonra. Oğlum sen yokluk görmemişsin ki ondan sonra kisiyetin. Onlar o ekmeği görürler, onların da iştahı çekiyor. Sen bir de ellerine ekmek gelip de dışarı çıkmayasın bana dedi. Daha oldu. Daha evde ne yiyse yedik, ondan sonra dışarı çıkıyoruz. Yani böyle zamanlar çok geldi geçti.
Evet.
Yani şimdi Allah'ın yüz bin keremine şükür. Hiç kim diyor ki işte yokluk var bilmem, yalan söyler.
Değil mi?
Yalan söylüyor.
Evet. O zaman pek devletin bir yardımı yok muydu acaba o anlattığın yıllarda? Kimsenin maaşı falan yok.
Devlet de fakirdi.
Hala
Kimsenin maaşı yoktu. Maaşsız da hep verdi.
Evet.
Devlete bedava gidip çalışırlardı.
Ya yeğenim zahmet etme zahmet. Hacı abi zahmete gerek yok ya.
Yok, yok olur mu senin?
Sağ olasın. Teşekkür ederim.